Arkadaşlar herkese merhabalar. Sur Tatil Evleri YouTube tarafında Sur Tatil Evleri ile ilgili daha önce yaptığım birkaç tane yayın var. Son bir ay içerisinde özellikle düşüşle beraber. Şimdi arkadaşlar Sur tarafında bakın şurada bir takoz kırılımı, takoz kırılımı sonrası yukarıya doğru şuradaki pullback sonrası bir hareket başladı. Normalde burasının hedefi 76 lira 50 kuruşlardaydı. Fakat burası aşağı yukarı buradan bir %9, %10'luk bir hareket daha yaptı. Şimdi bunu niye söyledim? Bakın borsa tarafında yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatıdır. Şimdi arkadaşlar burada yukarıya doğru hareket başladığı zaman buradaki hareket yaklaşık %10 yukarıya atan market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız normalde şurada oluşan XA, B, C ve D krep formasyonunda normalde bakın şu bölge krep formasyonunun hedefiyle normalde buradan buranın tepki vermesi gerekiyordu. Bakın buradan aşağıya tekrar bakın o sağladı. Yani şuradan alırsak hatta kırılımı arkadaşlar bir daha bakalım. Çok özür diliyorum. Aşağı yukarı ne kadara tekabül ediyor? Aşağı yukarı %14, %15 bu bölgeden tekrar aşağıya sarktık. Şimdi şuradaki çizimleri bir kaldıralım. Şimdi şurada arkadaşlar bakın şurada bir formasyon oluşumumuz var. Şuradaki aşağıya doğru maalesef tahtanın yıkılmasıyla beraber şu bölgede 40-76'larda bir krep formasyonu oluşumu olacağını bu bölgenin bakın şuradan itibaren taban, taban. Şimdi normalde bakın şurada formasyon yapısı oluşuyor arkadaşlar. Şu bölgede formasyon yapımız oluşuyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Fakat burada taban bozmadan bakın tahta çok sert aşağı gidiyor. Taban bozmadan herhangi bir alım yapmak çok doğru olmaz. Arkadaşlar bakın şurada tabanın bozulmasıyla beraber şu mumla beraber burada gerçekten güzel bir işlem fırsatı verdi. Bu bölgeden de 3 aşağı 5 yukarı sur tarafı %34.12'lik bu tarafta bir prim yaptı. Şimdi şuradaki formasyon eğer yukarıya doğru devam edecek olursa şu bölgedeki bir gap'imiz var. Yukarıda da imbalance alanlarımız oluştu. Teknik analiz ve price action'a göre. Yani şu mumlar dengesizlik mumlarıdır. Bakın. Şurada gap'lerimiz var fakat yukarılarda da ne var?
Dengesizlik mumlarımız var. Buradaki formasyonun arkadaşlar bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece buradaki formasyon üzerinden 54 lira 30 kuruş ve 65 lira 80 kuruş bu tarafta şurada çizdiğim harmonik formasyon yapısının hedefleri var. Maalesef tahta son 2-3 gündür bu tarafta biraz düşüş şey yaptı. Düşüşe geçti. Burada şu an için bir trend oluşturmaya çalışıyor sur tarafı. İşin aslı arkadaşlar trendten ziyade bakın büyük düşüşlerden sonra konsolidasyon alanları oluşur bazı tahtalarda. Maalesef şu taraflarda yakalanan insanlar olmuş olabilir. Bakın şurada trend yapısının kırılmasıyla beraber şurada bir bearish order blok oluştu arkadaşlar. Bu tarafta yakalananların muhtemelen işte ne bileyim malları toplanıyor, o oluyor, bu oluyor diyebileceğimiz bir aşamada sur tarafı. Fakat şurada da bir formasyon yapısı var. Artık tahta arkadaşlar bakın yukarıya doğru gittikçe şu bölgeler satıcılı olacaktır. Çünkü bu bölgelerde order blok yapıları oluştu. Bu tarafı satan tekrar tutacak tutmayacak bunu göreceğiz. Şuradaki formasyonu şu an için hedefi bu. Sur tarafı çok fazla soruluyordu. Sur tarafında son durum bu şekilde. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.